Herkese selam. Bu videoda sizlerle güzellik ve özgüveni konuşacağız. Aslında konuşmayı en çok sevdiğim konulardan biri, çünkü e, özgüven dediğimizde birinin dört dörtlük olması gerekiyor ki özgüven sahibi olması gerekiyor gibi birçok algı var ki bence bu en çok filmlerde gördüğümüz şeylerden biri. E, mesela atıyorum bir karakter görüyorsunuz. Bu e, birçok klipte de var aslında, video kliplerinde. E, çok çirkin bir karakterimiz var. İşte gözlüğünü çıkartıyor, birden güzelleşiyor. Hayatı da değişiyor. E, güzellikle e, çirkin olmanın veya dört dörtlük olmanın e, özgüven getirdiğini söyleyemeyiz. Şöyle ki nice insanlar var belki güzellik algısının en üst seviyesindeki güzelliğe sahip ve e, baktığınızda hayatından memnun değil ve e, özgüven sahibi de değil, birçok konuda kendini pasif hissediyor olabilir. Bu yüzden diyorum ki özgüven aslında güzellikle ilgili bir şey değildir. İçinizden gelen bir şeydir ve sizler özgüven sahibi olmanız için öncelikle kendinizi sevmeniz gerekmekte. Aslında ana konumuz bu. Bu videoda biraz kendimizi neden sevmeliyiz, neden e, sevmemiz gerekiyor, bunun üzerine konuşacağız ve videonun sonunda size ufak da olsa bu videonun konusuna değinen çerezlik tadında bir film önerisi yapacağım. Öncelikle kendimizi neden sevmeliyiz, biraz bunu konuşacağım. Önceden ben sürekli mükemmelliyetçi bir insandım ve sürekli en iyisi olması gerekiyor ki ben işte bu işte içim rahat etsin, başarılı olayım. Bu noktada en çok kendime zarar verdiğimi düşündüm. Çünkü bir insan e, her şeyi dört dörtlük yapmak zorunda değildir. E, bu da birazcık kendinizi köreltmenizde, aslında kendinizi sevmenin körelmiş versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bir şeyde kendinizi başarılı olmak için zorlamamanız gerekiyor. Aslında kendinizi tanıyıp neyde başarılı olabileceğinizi bulmanız gerekiyor aslında. Bu hayatta hepimizin bir yeteneği var. Kimimiz matematikle ilgilenirken kimimiz resim yapabiliyor, kimimiz inanılmaz güzel şarkılar söyleyebiliyor ve hepimizin ayrı yetenekleri varken gidip de asla yapamayacağımız bir işi yapıyoruz. Ben önceki videolarımda da söyledim. E, lisede sayısal alan tercih etmiştim. Hayatımın en nefret ettiğim dönemlerinden biridir. Çünkü ben sayısaldan nefret ediyorum. Severek e, seçtiğim bir bölüm değil zaten, alan değil. E, ama ona rağmen hedefim için aslında sayısal alanı seçmiştim. İşin sonuna baktığınızda e, ne kadar hedefiniz de olsa bir işi sevmiyorsanız, bir işe yatkınlığınız veya yeteneğiniz yoksa alanı seçmeniz sizin aslında bu hayattaki kendinizi sevmenizi de hayatı sevmenizi de körelten şeylerden biri olur. Kendinizi sevdiğinizde aslında birçok kapı açılıyor size ve bu da aslında özgüven getirici şeylerden biri. Kendinizi severek yaşamı da seviyorsunuz aslında ve bu sebeple kendini en iyi tanıyan insan aslında kendini çok iyi sever ve e, bir şeyleri başarabilmek sizin için çok daha kolay oluyor ve sen kendini sevdiğinde emin olun e, başaramayacağı hiçbir şey yoktur veya hedefleyemeyeceği hiçbir şey yoktur. Hepimiz olumsuz şeyler yaşıyoruz ve bu yüzden kendimizi sevmeyi bıraktığımızda nereye, hangi yöne gideceğimizi bilemiyoruz.
Bu videoda da aslında bunu size e, aşılamak istedim. Şöyle ki aslında özgüven kendimizi sevmekten gelen bir şey ve sizler bir konuda özgüvenli olduğunuzda, aslında hayata karşı özgüvenli olduğunuzda pek çok kapı size açılacaktır. En çok kendimize en acımasız eleştiriyi yaparız ve başkalarının bizi nasıl gördüğünü çok fazla düşünürüz. Aslında bizim kendimizi bakmamız, bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor bunun için. Ve size bu yüzden çok güzel bir film önerisiyle geldim. Filmimiz komedi tadında, böyle ciddi bir film gibi düşünmeyin. Size anlam katan kült filmlerden değil. Filmimizin adı I Feel Pretty. Bu film kendini baştan yaratmakla ilgili bir film ve karakterimizin bedeni hiçbir şekilde değişmiyor. Bence en güzel şeylerden biri bu. Karakterimiz geçirdiği ufak bir kaza sonucu aynada kendini mükemmel görmeye başlıyor. Aslında bedene hiçbir değişiklik yok ama kendine farklı bir gözle bakıyor bu kaza sonucunda ve o zaman içinden gelen bir özgüvenle ve kendini sevmenin getirdiği bir şeyle dünyası değişiyor. Çevresindeki insanlar ona çok farklı gözle bakmaya başlıyor. Ee, şöyle bir algı da vardır ya, siz kendinize nasıl bakarsanız, kendinize ne kadar değer verirseniz çevrenizdeki insanlar da size o kadar çok değer verir. Hayatınızı kendinize nasıl baktığınızla değiştirebiliyorsunuz. Hem komedi tadında hem de çerezlik niteliğinde değerlendirebileceğiniz bir film. Ee, izlemediyseniz mutlaka bakabilirsiniz. Video şöyle bir konuşmalı geçsin istedim. Dediğim gibi kendini sevmenin önemi dış görünüşte değildir. Kendiniz dört dörtlük olmak zorunda değilsiniz. Bir şeyleri hata yapmayı aslında normalleştirmemiz lazım artık. Çünkü yanlış seçimler de yapabiliriz, yanlış e, kararlar da verebiliriz. Bunu aslında tek bir kalıpta düşünmememiz gerekiyor. Hepimiz kendimize işkence etmememiz gerekiyor. Ee, bu filmi de izlerseniz az çok aslında hayatınızla ilgili bir sorun varsa kendinizle barışmanın çok daha o sorunları çözebileceğini göreceksiniz. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma ilk defa geliyorsanız sohbet etmeli videolarım bulunuyor. Destek olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın o zaman. Bye bye. <laughs>